Herkese yeniden merhaba. Tıpkı eski günlerdeki gibi bugün birlikte bir kırtasiye kutusu açıyoruz. Üstelik bu kutu Stationery Pal sitesinden aşırı tatlılık içeren bir kutu. Hepimiz bu özlemle yeterince heyecanlandıysak hadi başlayalım. Stationery Pal kutuları tam bir görsel şölen. Eğer kırtasiye tutkunuysanız sadece içindeki ürünler değil, kutunun kendisi bile sizi heyecanlandırmaya yeter. Minimal ve zarif tasarımları sayesinde kutuyu açmadan bile estetik bir deneyim yaşıyorsunuz. Genellikle pastel tonlarda şık detaylarla süslenmiş ve özenle paketlenmiş oluyorlar. İçindeki ürünler kadar dışı da çok tatlı. Ayrıca kutuların iç düzenlemesi de çok keyifli. Şeffaf poşetler, küçük stickerlar, tatlı notlar gibi detaylarla her şey sade ama şık bir şekilde sunuluyor. Kutuya şöyle bir baktığımızda bile gerçekten çok sevimli görünüyor. Ben hiç vakit kaybetmeden ürünlere bakmak istiyorum. Ürünlere bakarken de sizlerle sohbet etmek istiyorum. Bugün konuşacak çok şeyimiz var. İlk olarak böyle bir notepad'im var. Bunun birkaç çeşidini almıştım. Kutuda ara ara onlara yer vereceğiz. Ben böyle güzel kırtasiye malzemeleri alıyorum ama asla kullanmaya kıyamıyorum. Gün gelir de önemli bir şey yazmam gerekirse diye saklıyorum aslında ama o gün hiç gelmiyor. Lisansımı bitirdim, yüksek lisans yaptım, makale yazıyorum, bir sürü üretim yaptım ama hiçbirini hak etmedi. İlginç. Belki bir gün evrenin sırrını çözersem o zaman kullanırım ya da en kötü ihtimalle market alışveriş sistemi yazmak için açabilirim. Yabancılar her şeyi o kadar güzel paketliyorlar ki insan kutuyu bile saklamak istiyor açıkçası. Evet, yanlış duymadınız. Ben kutu bile biriktiren biriyim. Kargoda zarar görmeyen sağlam kutuları saklıyorum. Kargoda zarar görmek derken gümrükte kontrol için bildiğiniz bu kutuları parçalıyorlar. Onlara çok öfkeliyim ama neyse, konumuz o değil. Ve bilin bakalım şimdi sakladığım bu kutuların içine ne koydum? Çeyizlerimi. Bu estetik kutuları bir açıyorsunuz, içinden havlu çıkıyor. Şaka şaka. O kadar garip bir paketleme yapmadım ama birkaç ay sonra sizlerle birlikte açacağımız çok fazla kolimiz olacak. Onu söyleyebilirim. Çünkü evleniyorum ve bu yüzden de taşınıyorum. <laughs> Aynı zamanda tüm eşyalarımı, alışkanlıklarımı ve tabii ki düzenimi de yeniden kuruyorum. Yani bir nevi hayatımı organize et serisi başlatıyoruz diyebiliriz. Vloglarımı özlediniz mi? Ben çekmek için sabırsızlanıyorum. Yepyeni bir yerleşim ve düzenle birlikte sizlerle yeni yolculuğa çıkıyoruz. Şu an bu kanaldaki sessizlik de aslında bizim fırtına öncesi sessizliğimiz, öyle söyleyeyim. Bu süreçte eminim ki maalesef pek çok komik an yaşayacağız. Çünkü mesela yeni evde artık sabah rutinimi düşünün. Büyük ihtimalle kahve makinesi yerine rastgele bir koliyle açıp içinden mum veya sticker çıkaracağım. Çünkü organize olmak istesem de içimdeki dağınık sanatçı ruhu buna izin vermez. O yüzden siz de benimle birlikte bu yeni başlangıca bence bir hazırlanın. Vloglar geri dönüyor. Bol bol kutu açacağız, taşınacağız, yerleşeceğiz ve tabii ki yine estetik detayları konuşacağız. Kanalı sessiz sanmayın çünkü bu aslında büyük bir maceranın başlangıcı. Bu konuyu sizlerle paylaşmayı istiyordum. Kısmet bu kırtasiye kutusundaymış. Yine de bu konuda sohbet etmek isterseniz ben topluluk kısmına da Bu konuda bir gönderi paylaşmış olacağım. Onu söyleyeyim. Resim yapmayı çok özledim. Konseptler yapmayı çok özledim. Sizlerle konuşmayı, birbirimize ilham vermeyi, buradaki her şeyi çok özledim. Hayatımda bir sürü şey değişti. Tecrübelerim, fikirlerim, her şeyim gelişti, değişti. Eminim bu kanal da öyle olacak ama şu anda burada beni dinleyen bu sağlam kitlem hep kalbimde yer alacak. Bir gün kocaman olduğumuzda bu videoyu açarız. Sonrasında biraz duygulanırız. Yalnız konuştuklarımla videonun alakası. Neyse, dikkat süremiz çok kısaldığı için ekranda sabun kesiyormuşum gibi oldu. Sizi bağlayabilmek için arkada ASMR çekiyorum. <laughs> Değerimiz bilinir mi? Böyle derin felsefi düşünceler içinde kaybolurken ben sabun kesmeye devam edeyim. Ne diyeyim, hayat böyle bir şey işte. Bazen çok konuşuyorum ve diyorum ki acaba anlaşılıyor muyum? Sonra susuyorum ve işime dönüyorum. Yine aynısı olacak. Sticker açalım. Şu nedir ya? Böyle bir notluk olabilir mi? Bunu kim düşünmüş de tasarlamış? Çok şirin. Burada gümrük memurlarına maket bıçağı nasıl kullanılır onu gösteriyorum. Kutuyu parçalamadan açabildim. Bunlar kutunun en üstünde yer alan süsler ama içine düşmüştü. Sanırım kedi oyuncağı olarak gönderiliyor. Sütlaç asla oynamıyor bu arada. Böyle sesli şeylerden çok korkuyorum. Bu arada Sütlacı soruyorsunuz. Konu konuyu açıyor. Sütlaç evde tabii ki, kendi evimizde. Ama bazı videolarda yok çünkü bazı videolar farklı bir yerde çekildi. Bu farklı yerde çekildiği için de Sütlaç da kendi evimizde kaldığı için o videolara konuk olamadı. Çok şükür şu anda hiçbir sıkıntımız yok. Sütlaç yine kendi aile evimde. Onu söyleyeyim. Ben şimdi biraz size <laughs> videonun son 2 dakikası falan sizi video ile baş başa bırakayım. Biraz kutunun içinden neler çıkıyor, neler almışım ona bakalım. Sonrasında da tekrar konuşalım.
Ve işte videomuzun sonuna geliyoruz. Bugün gerçekten keyifli bir kutu açılımı yaptık. Hem eski günleri yad ettik hem de yepyeni bir yolculuğa çıktık. Gelecek planlarımızı konuştuk. Daha doğrusu benim planlarımı konuştuk. Sizleri de dinlemek isterim. Bu yüzden yorumlarda da benimle konuşabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Benimle konuşmaktan, iletişime geçmekten asla çekinmeyin. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.